İyi günler arkadaşlar. Birinci seviyeden onuncu seviye O S M maceramızın otuzuncu gündeyiz. İstanbulspor'la bugün lig şampiyonluğuna doğru gidiyoruz. Rakip Antalyaspor. Hemen maça başlıyoruz. Umarım bundan da üç puanla ayrılırız. Evet, hemen ilk dakikada daha ilk dakikada Verratti ile geliyoruz. Ve maalesef atamıyoruz. Dakika ikide pozisyon buluyoruz. Verratti'nin şutunu kaleci engelliyor. Bu sefer Vinicius Junior'la geliyoruz. Vinicius Junior ikinci şutumuz da golle sonuçlanmıyor. Direğin dibinden dışarı çıkıyor. Maçta on yedinci dakika bu sefer Thomas Müller'le şans buluyoruz. Maalesef üçüncü şutumuzda da isabeti bulamadık. İyi başladık maça. Orsolini gol kralımız. Bakalım bu yıldızların yapamadığını Orsolini yapar mı dedik ama maalesef Orsolini de kaçırıyor. Bu sefer Granit Xhaka beşinci bir kişi olarak geliyor. Maalesef o da atamıyor. Ama bunlardan biri golle buluşacak diye düşünüyoruz. Bakalım bu şanslı isim kim olacak? Thomas Müller mi diyoruz? Bakalım. Hayır. Thomas Müller de şansını değerlendiremiyor. Kaleci devleşiyor. Maçta otuz yedinci dakika Güray Vural sarı kart görüyor. İlk yarının belki de son pozisyonu Thomas Müller'le geliyor. bir sıfır ön girmek istiyoruz soyunma odasına derken ve bir sıfırda gidiyoruz soyunma odasına. Güzel oldu. İlk yarı bir sıfır önde kapattık. İkinci yarıya geçelim. Evet, Orsolini ile geliyoruz. Orsolini gol kralımız yine iş başında. Asist yapıyor bu sefer. Gol değilmiş, özür dilerim. Vinicius Junior yapıyor golü. Verratti ile geliyoruz. Verratti üç sıfır. Maç farka doğru gider artık. Bu sefer Fabinho ile geliyor İstanbulspor. Fabinho ilk maçında golünü atamıyor. Yeni transferi. Cristiano Ronaldo. Bakın. Vay. Antalyaspor'da Cristiano Ronaldo varmış.
Evet, Orsolini gol kralı, artık bir gol yazarsın diye bekliyoruz. Maalesef yazamıyor. Maçta altmışıncı dakikayı da geride bıraktık. Luke Shaw çıkıyor. David Alaba giriyor. Cristiano Ronaldo sarı kart görüyor. Ama Ederson sakatlandı. Hemen kaleci Oblak giriyor. Thomas Müller önünde şans buluyor bakalım. Umarım kalecimiz çok fazla sakat olmamıştır. Ciddi değildir sakatlığı. Thomas Müller'le kaçırıyoruz yine. Ve maçta son dakikalar Vinicius Junior'la tekrar geliyor İstanbulspor. Evet, beş gol beklediğimiz maçta en az şu an üç goldeyiz. Hala vaktimiz var. Daha on dakikadan fazla bir süremiz var. Evet, Thomas Müller bunu yazarsa beşi bulur muyuz? beş yolunda çok önemli bir şut ve dört sıfır. Haydi beşinci golü bekliyoruz. Barella oyuna giriyor. Son pozisyon, hadi Orsolini sen bu kapanışı yap. Orsolini geliyor. Orsolini yazamadı maalesef. beşinci golü kaçırıyor. Ve maçı dört sıfır gibi net bir skorla kazanıyoruz. Hemen istatistiklere bir bakalım. Maçın yıldızı kim? Evet, kırk üçte Thomas Müller'le ilk yarı bir sıfır önde kapattık. kırk sekizde Vinicius Junior, elli dörtte Verratti ve altmış üçte şey pardon e, seksen ikide Thomas Müller'le golü buluyoruz. Maçın adamı Thomas Müller oluyor. üç şut, yirmi şut. Çok güzel şut atmışız. yüzde yetmiş topla oynama. Kaleci sakatlandığı için üç puan aldı. Bu şekilde. Diğer sonuçlara geçip bakalım. Evet, diğer sonuçlara bakacak olursak biz dört sıfır kazanıyoruz. Gaziantep bir, Beşiktaş sıfır, Sivasspor bir, Ankaragücü bir, Galatasaray bir, Trabzonspor bir, Hatayspor bir, Giresunspor iki, Adana Demirspor bir, Kayserispor bir, Alanyaspor sıfır, Başakşehir sıfır, Konyaspor iki, Ümraniyespor bir ve Karagümrük sıfır, Fenerbahçe dört şeklinde sıralanıyor. Hemen kadro değerimize bakıyoruz. Yine bu sefer bir milyon iki yüz fark attık. En golcülerde maalesef iki Mbappe de atamamış. Biz de atamadık. Aynen duruyor. Asist krallığında bir adım yaklaştık.
En çok katkı veren de Orsolini. Farkı on puana çıkardı. En güçleri de bu şekildeyiz. Bir sonraki rakibimiz Gaziantepspor olacak. Gaziantepspor'a geçersek zaten üç puanlık farkı koruduk. Büyük şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın aynı saatte tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.